Merhaba arkadaşlar. Haftalık taramamızın maksimum noktaları ve çarşamba günü kapanışı itibariyle getirilerini sizler için derledim. Burada ilk 30 hissemiz bu şekilde görünüyor. Bu arada burada 31 tane hisse var. Arada bir tane burada 15. satırda görünen ifadeden dolayı bir hisse daha eklemiş oldum. Şimdi maksimum ulaştığı yüzdeler burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. %4'ler, %10'lar, hatta %16'lar mevcut. Kapanış itibariyle de güzel yerde kapatanlar da var, kötü kapatanlar da var. Yani çarşamba günü kapanış itibariyle eksi %12'lik bir kayıp oluşturanlar da var. Artı 12'lik kazanç oluşturanlar da var. %16,5'luk kazanç oluşturanlar da var. Ortalamalarına baktığımız zaman maksimum değerimiz taramanın ulaştığı en yüksek nokta %6.86. Çarşamba kapanış itibariyle taramamızın ortalaması da yine endeks üstü bir getiri olarak 2.72 olarak görünüyor. Herkese iyi kazançlar dilerim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.